Bilgisayar oyunlarını yabancı dilde İngilizce, Almanca oynayıp tercüme ederek videosunu çekmek güzel oluyor. Kediler ve kuşlar. Anladın mı? O videolarımı da ayda bir iki defa yakalayın. Böylece hem ben de oyun oynamış oluyorum, hem de kediler kuşlara teşvik oluyor. Aynen. Önceden bilseydim daha çok yapardım. Yıllardan beri kuş besliyordum. Bak anca kedilerle birlikte çekiyorum. O hesap. İşte her şey bir yerde olmuyor bak. Önceden izleyiciydik, şimdi yayıncı olduk dermişim. Az çok bir kitlemiz var. Teşekkürler, sağ olun. Ama zaten önce güzel bir, stabil bir hayat. Ondan sonra onu belgelemek. Ondan sonra eş dost çevresi edinmek. Ondan sonra Allah ne verdiyse. Bak bravo. Bak ezan vakti. Al kedi. Öyle. Bravo kuşlar. Bak bu yağmurda, bu çamurda. Hadi ya. Başka kediler çıkmasın burada. Çatı katına didinmesinler. Bak bu ezan vakti. Gel gel. Ha. Oldu mu? Bravo. Bravo kuşlar. Öyle. Öyle. Bravo. Allah kabul etsin.